Merhaba sevgili izleyenler. Bugün ilişkilerimizde en çok ihtiyaç duyduğumuz ama bir o kadar da zorlandığımız bir konuya, sevgiliyle sağlıklı iletişime derinlemesine bakacağız. Hiç sevgilinizle küçücük, önemsiz gibi görünen bir mesele yüzünden saatler süren, hatta bazen günlerce devam eden, içinizi kemiren kocaman bir kavganın içinde buldunuz mu kendinizi? Aslında sonradan düşündüğünüzde sorunun o ilk mesele olmadığını fark ettiniz mi? Sorun genellikle o ilk kıvılcım değildir. Asıl sorun o kıvılcımın nasıl körüklendiği, nasıl bir iletişimsizlik yangınına dönüştüğüdür. Ortada çözülmesi gereken basit bir problem varken birbirinizi anlamamaya, dinlememeye, belki de farkında olmadan incitmeye başladığınız, sonrasında da derin suskunlukların, küskünlüklerin ve kırgınlıkların sardığı o zehirli döngüye hepimiz bir kez olsun girmişizdir. İşte bu video tam da o döngüyü kırmak, İlişkinizdeki iletişimi bir çatışma aracı olmaktan çıkarıp bir bağ kurma aracına dönüştürmek için. İlişkinizde farkında olmadan yaptığınız o ölümcül iletişim hatalarını tek tek masaya yatıracak ve her biri için bilimsel ve pratik çözümler sunacağız. İletişim dediğimiz şey aslında bir danstır. Karşınızdaki kişiyle uyum içinde birbirinizin adımlarına saygı göstererek dans ederseniz inanılmaz bir ahenk yakalarsınız. Ama biriniz farklı ritimde, farklı tempoda hareket etmeye başlarsa o dans bir çekişmeye dönüşür ve her ikiniz de yorulup incinirsiniz. İşte bugün ilişkinizdeki dansın ritmini bulmanıza yardımcı olacağız. Bölüm 1. Sendili ile suçlamak. Hadi gelin ilk ve en yaygın hatayla, ilişkileri yavaş yavaş kemiren bir hastalıkla başlayalım. Sen dili ile suçlamak. Şu cümleler size de tanıdık geliyor mu? Sen zaten hiç beni dinlemiyorsun. Ya da sen hep geç kalıyorsun. Sen beni hiç önemsemiyorsun. Belki de sen ne kadar bencilsin veya senin yüzünden oldu. İşte bu iletişimdeki en büyük tuzaklardan biri, sen dili. Bu dil doğrudan karşınızdaki kişiyi hedef alır, onun karakterine ve niyetine saldırır. Suçlayıcı, yargılayıcı ve oldukça serttir. Peki bu dil ne yapar? Karşınızdakini hemen savunmaya iter. Hiçbirimiz saldırı altındayken mantıklı düşünemeyiz, değil mi? Kalbimiz hızla çarpmaya başlar, içgüdülerimiz bize savaş ya da kaç der. İşte sen dili tam olarak bunu tetikler. Partneriniz kendini savunmak için ya size aynı şiddette karşılık verecek ya da iletişimi tamamen kesecektir. Her iki durumda da kaybeden ilişkiniz olur. Peki bu kısır döngüyü kırmak için ne yapmalıyız? İşte sihirli anahtar, ben diline geçmek. Ben dili suçlamak yerine o davranışın sizde yarattığı etkiyi tarif etmektir. Karşınızdakini değil, kendi duygu ve ihtiyaçlarınızı anlatırsınız. Bu bir zayıflık işareti değil, olgun ve sorumlu bir iletişim şeklidir.
Ben dilinin aslında çok basit bir formülü var. Ben, somut davranış olduğunda kendimi hissettikleriniz hissediyorum. Çünkü altında yatan ihtiyacım var. Gelin şimdi bir önceki örneği bu formüle uygun hale getirelim. Yanlış cümle, sen hep geç kalıyorsun, çok bencilsin. Doğru cümle, ben randevumuza geç kalındığında kendimi önemsenmemiş ve hayal kırıklığına uğramış hissediyorum. Çünkü zamanıma ve planlarıma saygı duyulmasına ihtiyacım var. Aradaki devasa farkı hissedebiliyor musunuz? İlki doğrudan bir saldırı ve suçlama. İkincisi ise bir davranışın size hissettirdiklerini içtenlikle ifade eden, karşınızdakini de anlamaya ve çözüm bulmaya davet eden bir yaklaşım. Bendili, karşınızdakini savunmaya değil, işbirliğine iter. Bu formülü günlük hayatınızda nasıl uygulayabileceğinizle ilgili birkaç örnek daha verelim. Sen her akşam telefonunla ilgileniyorsun. Yerine, ben akşamları seninle sohbet etmek istediğimde telefonunla ilgilenildiğinde kendimi yalnız hissediyorum. Çünkü bağ kurmaya ihtiyacım var. Sen hiç bana sürpriz yapmıyorsun. Yerine, ben küçük sürprizler veya hediyeler almadığında kendimi özel hissedemiyorum. Çünkü takdir edildiğimi hissetmeye ihtiyacım var. Bu küçük değişikliklerin ilişkinizde yaratacağı büyük farkı hayal edin. Partneriniz artık saldırı altında hissetmeyecek, tam tersine sizi anlamak ve ihtiyaçlarınızı karşılamak için çaba gösterecektir. Bu, iletişimi bir savaş alanı olmaktan çıkarıp bir işbirliği ve anlayış zeminine taşıyacaktır. Bölüm 2. Duvarlaşmak. Stonewalling. Şimdi ilişkilerde iletişimi öldüren ikinci büyük hataya geçelim. Duvarlaşmak. Bu, belki de en sinsi ve yıpratıcı olanı. Duvarlaşmak nedir? Partneriniz sizinle bir konuyu konuşmaya, bir sorunu çözmeye çalışırken sizin tamamen kapanıp hiç tepki vermemeniz, donuklaşmanız, belki fiziksel olarak ortamdan uzaklaşmanız veya duvara bakıp onu yok saymanızdır. Ünlü ilişki uzmanı John Gottman'ın tanımladığı ve ilişkileri bitme noktasına getiren 4 atlıdan biridir bu. Peki neden yaparız? Genellikle o anki duygusal yoğunlukla başa çıkamadığımız, çok fazla baskı altında hissettiğimiz için bir kaçış mekanizmasıdır. Duygusal olarak taşmışızdır ve beynimiz bizi korumak için iletişimi keser. Ama bu durum karşı taraf için nasıl hissettirir? İnanılmaz, çaresiz, değersiz ve tamamen reddedilmiş. Ben ve söylediklerim o kadar değersiz ki ona bile tepki vermeye değmez mesajı verir. Bu, ilişkiye atılan en ağır bombalardan biridir. Peki ya o anı yaşıyorsanız, sakinleşmeye ihtiyacınız varsa ne yapmalısınız? İletişimi tamamen kesmek yerine iletişimi ertelemeyi öğrenmelisiniz. Ama bunu da doğru bir dille yapmalısınız. Ortamdan öfkeyle fırlayıp çıkmak yerine derin bir nefes alıp şöyle diyebilirsiniz.
Şu an bu konuyu konuşurken çok yoğun hissediyorum ve sakinleşmeye ihtiyacım var. Bana 20 ila 30 dakika izin verir misin? Sonra kesinlikle devam edelim. Bu seninle veya söylediklerinle ilgili değil, sadece kendi duygularımı toparlamam lazım. Bunun adı kaçmak değil, sorumluluk almaktır. İlişkiyi kurtaran bir moladır. Partnerinize seni ve söylediklerini önemsiyorum ama şu an en iyi versiyonum değilim demenin en olgun yoludur. Bu mola sırasında ne yapmalısınız? Derin nefes almak, biraz temiz hava almak, belki duş almak veya sakinleştirici bir müzik dinlemek işe yarayabilir. Amacınız kaçmak değil, sakinleşmek ve konuya daha yapıcı bir şekilde dönebilmektir. Bu molayı alırken partnerinize belirli bir süre vermeniz de çok önemlidir. Sonra konuşuruz demek yerine 20 dakika sonra devam edelim demek karşı tarafa terk edilmiş hissettirmez ve güven verir. Bölüm 3. Geçmişi kazıp çıkarmak. Şimdi geldik üçüncü büyük hataya. Bu hata küçük bir çığ gibidir. Başlangıcı küçüktür ama önüne kattığınız her şeyle büyür büyür ve kontrolden çıkar. Geçmişi kazıp çıkarmak. Şu senaryoya bir bakalım. Diyelim ki partneriniz söz verdiği gibi bulaşıkları yıkamamış. Siz bunu nazikçe söylüyorsunuz. Onun cevabı, evet tamam da geçen hafta sen de arkadaşlarınla buluşacağın için beni aramayı unutmuştun. Hatta geçen sene doğum günümde bile. İşte bu. Tartışmanın konusu artık bulaşıklar değil, geçmişte yaşanmış ve belki de çözülmemiş onlarca farklı mesele. Bu, bir tartışmayı çıkmaza sokan en kesin yoldur. Mevcut, somut sorunu çözülemez hale getirir. Konu dağılır, her şey içinden çıkılmaz bir hal alır ve artık kimse neyi çözmeye çalıştığını bilemez. Bu, silah deposundaki tüm mermileri ardı ardına ateşlemek gibidir ve geride harabeden başka bir şey bırakmaz. Peki çözümü ne? Çok basit. Şimdi ve burada kuralı. Bu kural, ilişkideki en önemli antlaşmalardan biri olmalı. Kendinize ve partnerinize şunu hatırlatmalısınız. Şu an yaşadığımız bu spesifik, tek konuya odaklanalım. Geçmiş meseleleri şu anın içine çekmeyeceğiz. Onları ayrıca uygun bir zamanda konuşacağız. Bunu pratikte nasıl söylersiniz? Evet, geçen haftaki unuttuğum arama konusunu seninle mutlaka konuşmak istiyorum ve konuşacağız da. Ama şu an lütfen sadece bu akşam yaşadığımız bulaşık meselesine odaklanalım. Önce bunu çözelim. Bu, konuyu saptırmaz, aksine çözüme odaklanmanızı sağlar. Geçmişi kazıp çıkarmak bir sorunu çözmez, sadece yeni yaralar açar. Eğer geçmişte çözülmemiş meseleler varsa, onları ayrı bir zaman diliminde, sakin kafayla konuşmak için plan yapın. Hatta bir ilişki toplantısı rutini oluşturabilirsiniz.
Haftada bir, belirli bir saatte birbirinize o hafta sizi üzen veya çözülmemiş hissettiren konuları sakin ve yapıcı bir şekilde konuşmak için zaman ayırın. Bu günlük tartışmaların zehrini alır ve her şeyin zamanını ve yerini bilmek ilişkinizdeki güveni artırır. Bölüm 4. Aşırı genelleme yapmak. Ve geldik son ve belki de en yıkıcı genellemelere, aşırı genelleme yapmak. Hiç bulaşıkları yıkamıyorsun, her zaman beni dinlemiyorsun, asla sözünü tutmuyorsun, sürekli telefonunla ilgileniyorsun. Hiç, her zaman, asla, sürekli. İşte ilişkiyi zehirleyen, gerçekliği çarpıtan sihirli sözcükler. Bu sözcükler neden bu kadar tehlikeli? Çünkü abartılı, adil değiller ve mutlaka bir istisna vardır. Karşı taraf hemen o istisnayı bulup savunmaya geçer. Ne demek hiç? Geçen hafta pazartesi yıkamadım mı? Der ve asıl konu o bulaşığın yıkanıp yıkanmadığına takılıp kalır. Siz onun davranışından bahsetmek istiyorken o kendini savunmaya çalışır. İletişim yine bir çıkmaza girer. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapmalıyız? Çözüm. Spesifik olmak. Somut gözlemlenebilir, tek bir davranışı konuşmak. Yanlış cümle. Hiç ev işlerine yardım etmiyorsun. Doğru cümle. Bu hafta salı ve perşembe günleri bulaşıklar birikti ve ben onları yıkamak zorunda kaldım. Bu beni biraz yordu ve bunun için bir çözüm bulabilir miyiz? Yanlış cümle. Her zaman geç kalıyorsun. Doğru cümle. Bugün buluşmamıza 20 dakika geç kaldın ve ben dışarıda seni beklerken endişelendim. Bir dahaki sefere trafik olabileceğini hesaba katıp biraz daha erken çıkmayı düşünebilir misin? Spesifik olun. Somut bir tarih, somut bir davranış ve o davranışın sizde yarattığı somut bir etkiyi konuşun. Bu, partnerinizi suçlu hissettirmez, ona net ve düzeltilebilir bir davranış gösterir. İşbirliği için alan açar. Unutmayın, amaç suçlamak değil, çözüm bulmaktır. Partneriniz sizin ihtiyaçlarınızı net bir şekilde gördüğünde bunları karşılamak için elinden geleni yapmak isteyecektir. Ama sen hiç diye başlayan bir cümle sadece direnç ve savunma yaratır. Sonuç. Gördüğünüz gibi sevgili izleyenler, aslında çözüm sihirli sözcüklerde veya mucizevi formüllerde değil, farkındalıkta ve nasıl konuştuğumuzda yatıyor. Küçük dil değişiklikleri, kelime seçimlerimizdeki ufak ayarlamalar, ilişkimizdeki büyük dinamikleri kökünden değiştirebilir. Unutmayın, amacımız kazanmak değil, anlaşılmak ve anlamak. Amacımız haklı çıkmak değil, mutlu olmak. İletişim bir savaş alanı değil, bir buluşma noktasıdır. Karşınızdakini yenmeye çalışırsanız aslında ilişkinizi yenersiniz. Onunla birlikte sorunlara karşı birlikte savaşırsanız ilişkiniz güçlenir.
Peki ya siz? Siz ilişkinizde en çok hangi iletişim hatasını yaptığınızı fark ettiniz? Ya da partnerinizin sizinle yaptığı en zorlandığınız hata nedir? Lütfen yorumlarda paylaşın. Birlikte konuşalım, birbirimizden öğrenelim. Eğer bu video ilişkinize biraz olsun ışık tuttuysa beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her hafta ilişkinize, kariyerinize ve kendinize yatırım yapacağınız içerikler üretiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın.